Braum var. Nautilus var. Açık olanları düşünüyorum. Alistar var zaten gösterdi. Braum Ashe iyi bir koridor. Son tercih oldu.
Ya Misa'nın kompu çok daha derli toplu duruyor açıkçası. Hani baktığınız zaman sağ taraf bir tık daha kopuk görünüyor. Hani, ya bilmiyorum birbirlerini destekleyebilecekler mi, ne yapacaklar?
Çok. Şimdi üst taraf tek tek gidelim. Üst tarafta Kennen'ın birazcık önceliği var. Ya 1v1'de Gnar'a karşı iyi. Orta ormanda Taliyah'ın temposunu bir kere kırabilirse Kireas ki bu Sejuani ultilerini tek tanklayacak bir Braum var.
Evet.
Yani Braum dışında önde duracak bir şey yok. Evet, Sejuani ultisi tanklandı ama Leona, Kalista, Lucian gelmeye devam edecek. Sonrasında orta koridor bence Lucian erken önde birazcık daha agresif. Alt tarafta da Ashe Braum'un 2-2'de bir önceliği var ama XNS'in temposu kırılırsa bu oyun.
Şu anda bölgede 4 kişiler ve Leona üst koridora koşmaya başladı.
Leona'nın burada gözükmüş olması bu arada büyük problem.
Yalnız Leona dönerek geliyor.
Aa, sıçra çarp.
Tekrar bir hamle olacak. Sıçratıldı. Bu arada seviye 2 olamadı. İki tarafta bot önde. İlk sene sıçrayı kullanıyor. Holy'de ilk kan var. Bitkinlik de gitti. Farfetch de orta koridorda. Özgür ruhunu kullandı Fate. Ama yani o kadar güvenli oynuyor ki burada bir şey denemesi pek mümkün görünmüyor artık Misa'nın.
Evet, onlar hiç oralı olmadılar.
Şimdi XNS de geldi. Yerden bitmeyi, toprak bozumunu kullandı. Burada savaşmak isteyebilir Misa. En önemli iki yetenek yok. Sıçra geldi Farfetch'ten çünkü XNS'in sıçrası olmadığını biliyor Misa Kabasakal. Bir skor daha holyphoenix'e gidebilir ama öncesinde Kireas düştü. Batu'dan son anda bir sıçra. Çok az canlı çıktı o da. Bu arada bir hamle daha Grave. Tutuştur var üzerinde. holyphoenix ciğerini sök yok mu? Bekleme süresi de sanırım. Grave de hayatta kalıyor. Şimdi kullanıldı ciğerini sök, yetmedi hasar.
2-0 başlayan bir Holy. Kalista ile birlikte ne kadar tehlikeli olduğunu biliyoruz. Diğer taraftan kaynak ihtiyacı olan XNS'e giden bir skor.
Bu arada çift güçlendirme var holyphoenix'te.
Ya çok kolay değil ama buraya kule altı yapmak Braum'un olduğu senaryoda.
XNS yakın. Batu Holy'nin üzerine doğru gidiyor. Holy'nin arındırı var. O yeteneği karşılamak istedi ve Kireas da yetişti alt koridora. Önde kalan Batu anında düşüyor. Farfetch'e son anda bir yerden bitme. Ve skor Grave'de kaldı. Böylelikle destekler takaslanmış oldu. Ama Kalista 3-0 oldu dayı.
Kalista'nın 3-0 başlangıcı. Az önce LeBlanc için söylemiştik ya. Müthiş başlangıç diye. Benzer durum geçerli aslında. Kalista da o başlangıcı yapmayı isteyen, çok seven şampiyonlardan bir tanesi ve 3-0 başladı. Bir aldı çünkü Kennen'ı aşağıya yolladılar. Luana'yı aşağıya yolladılar. O ara alındı diye hatırlıyorum.
Evet, aynen Kireas almış.
O ara alındı diye hatırlıyorum ben de. Ama üçünü de aldım emin değilim.
Evet, üçünü de almış gibi görünüyor dayı. Çünkü ben bir baktım dakika 7 civarına. Kireas XNS oraya çok uzak, alma ihtimali de yok.
Çünkü Luana'yı yollamışlardı.
Bu arada bir örgü duvar attı XNS ama bu alt koridora biraz daha geç gelmesini istiyor rakibinin.
Geçişi engelliyor. <laughs> İstiyorlar sanki burada ama.
Batu da biraz zaman kazanmak istedi. Burada amaç Grave'e biraz zaman tanımak. Grave ittirmeyi başardı minyonları.
Yalnız geçişte kullanılan bir kristal yok. Yalnız Farfetch gereğinden fazla tank ve hala Kalista ultisi var. Sadece yarı canını alabildi bu kadar kaynakla beraber. Farfetch'in Busquets tarafı.
Hem Leona tanklı hem de orada tabii.
O bu arada Leona iyi sersemletme, bir tane daha geldi. Shuriken de tutuyor ve birebir skoru.
Leona!
Aytekin'in sıçrası vardı ama müsaade etmedi Leona.
Bu arada her zaman göreceğimiz bir şey de değil bu IT2'nin birebir de skor vermesi. Alt koridorda o verilen skor, Batu'nun bitkinliğinin gitmesi. Bunlar alt koridoru bayağı geri ittirdi. Üst koridorda belki yine o skor verilirdi birebir de çünkü geç gitmesine göre.
Yani şey mi diyorsun? Normal koridor aşamasına geçilse minyon dalgasını geriden mi kabullenirdi Misa? Farfetch'te Oli.
Kabullenebilirdi, evet. Braum'un birinci seviyesi kötü değil çünkü. Ya belki yine öne çıkarlardı. Değilse ultiyi kullanacaktı muhtemelen.
Bu arada XNS örgü duvarı var. Örgü duvarı var, geliyor. Yakalayabilir Leona'yı. Sıçrası var Leona'nın ve kullanmadı Leona. XNS burada skoru buluyor.
Çok basit bir skor.
O Şahin atışı bu skoru kazandırdı Busquets'e.
Zaten asist yazdı.
Yazdı değil mi?
Yazdı Grave, asist yazdı. Leona da biraz özgüvenli kaldı orada. İkinci alamet kafasını attırabilecekler mi alta? Farfetch. Usta şoför Farfetch kullanıyor ama ortada yakalandı takım arkadaşları.
XNS de yaklaşıyor. Grave de geldi. Yaylım ateşi de atıldı. Holyphoenix sıçra arındır. Her şeye bastı. Fazlaca mızrak var. Yetmedi hasar. XNS geliyor ve buraya kadar altın Aytekin'den. Kireas oradan sıçrayla uzaklaşacak. Yoksa uzaklaşamayacak mı? Güzel yan adım. Kireas'ın üzerine gitmeye devam ediyor. Fate ve skor burada Grave'e yazıldı. Busquets bir anda 2500 altınlık farkı eritti maçta.
Farfetch bir anda şey gibi oldu. Arkadaşlarını bırakıp kaçmış gibi oldu alametle birlikte. Arabasını atlayıp uzaklaştı olay mahallinden.
Yanında Mercy de var. Direkt ulti geliyor ve bu ikili tekledi, yok etti Aytekin'i.
Üf. Üf.
Hemen Baron'u da korumaya geçiyorlar. Hatta ışından geldi.
Işından da geldi.
Baron'a başlayacak mı Misa? Bu arada Farfetch bir hamle var.
Poli.
Arka tarafta Oli arındıra bastı. Bir an önce savaşa dahil olmak istiyor. Bir ışından daha geldi. İki skor şimdiden alınıyor. Güzel Sejuani ultisi ilk senesin. Ördüğü duvar hiçbir işe yaramadı. Fate'den atılan ulti var. Fate en azından bir skor oluyor ama daha fazlası çıkmayacak. Özgür Ruh'un peşinde bekleyen 3 kişi var.
Fate çıktı.
Fate'den müthiş oyun. Fazla odaklandı Özgür Ruh'a Misa. Fate o yüzden bir skor daha buldu. Grave uzaklaşmaya çalışıyor.
O da çıktı.
Yetmedi hasar.
İnanılmaz.
Bu arada Kireas'ın peşinde olan bir Fate var. Fate de buradan çıktı. Fate bu hamlesiyle Baron'u korudu.
<laughs> Hakikaten her şey bitmiş gibiydi. Özellikle Batu da düştükten sonra ama Fate şapkadan tavşanı çıkarıyor burada. Bu savaşı geri döndürmeyi başardı Fate ve Grave ikilisi.
Ve Busquets ejderi aldı. Misa Kabasakal 3. ejdere yönelebilirdi aslında. Ama Ejder'de istemedi onlar savaşı. Baron etrafında oynamak istediler. Ve Baron'a başladı Misa. Aytekin alt koridora iniyor. Işınlanı var. Bu arada Baron'da olduğunu çok geç fark etti Busquets rakibinin. Ve XNS'in örgü duvarı da yok. Yani buraya yetişebilecek bir ormancısı yok. Arka tarafta ulti. Lucian'a Mercy'yi isabet etti ama Baron bitti. Sonrasında çok iyi bir ulti Luana'dan. Anında Grave'i düşürdüler. Savaşın devamını çok istemiyor gibi görünüyor. Misa tarafı Fate'den atılan ulti var. Arkada dojladılar onu da. Holy Phoenix'ten iyi sıçra. İkinci skorda Kireas'ın hanesine yazıldı. Aytekin mega oldu ama aktif edemeden düşüyor Mega'yı. Baron üzerine 3 skor buldu Misa Kabasakal. Dakika 28. 3. ejderine ulaştı Misa. Dakika 34 dolaylarında bu bir ruh ejderi demek onlar için. Busquets haritanın üst tarafında rakibi ejder alırken onlar da mavi güçlendirmeyi almanın peşindeler. Maviyi bu arada sanırım aldı XNS ve örgü duvarla çıktı buradan.
Ufak bir kazançtır bu da. Bütün rakip takımdan <laughs> mavi güçlendirme çalmış oldu XNS.
Yalnız Baron'a ulti yetişmiyor. Bu bir sorun. Mercy de yaklaşıyor.
Bırakmaları daha doğru olur. Ne kaldı o? Evet.
Busquets'te.
Busquets'te kaldı ve görüyorlar şu an hala Baron'a vurulduğunu. 7000 cana kadar düştü Baron.
O bir kristal yok Leona. Şimşek gibiyle çıktı oradan.
Artık girmeleri lazım.
Baron bitmek üzere 4000, 3000. Leona ultisi atıldı. Ve Baron düşüyor.
Uyudu yine.
Leona iyi pozisyonda sıçrası var. Leona buraya oynamak isteyebilir. Çok iyi bir kendi ultisi ama iyi bitkinlik. Bitkinlik hasarın büyük bir kısmını engelliyor. Leona buradan çıkacak gibi görünüyor.
Mercy yakalandı.
Fate'den iyi ulti. Canlar bir hayli azalmış durumda ve Mercy düştü. Leona düştü. Savaşın devamında o yerden bitme işleri değişir mi acaba?
O çok iyi ulti.
Aytekin'den sıçra ulti yine de çok etkili değil. Holy'den bir sıçra geliyor. Kapı gibi açıldı Batu'dan.
Canlar çok az.
Hasar yetecek mi acaba? Canlar bir hayli az. İlk sene Holy'nin üzerine yerden bitme geldi. Fate Holy'yi almak üzere bir taş atıldı. Holy dans etti ama yetmedi.
Nasıl?
Busquets kazanmayı başardı bu savaşı. Çok yakın bir savaştı. Canlar çok azalmıştı ama galip gelen taraf Busquets oluyor. Baron'u kaptırmasına rağmen. Bu takım savaşından sonra çok üzgün olduğunu tahmin etmek zor olmasa gerek. Çünkü Leona'nın üzerine bitkinlik geliyor. O bu arada tam zamanda bu ulti Fate'den. Önde Kristal yok. Farfetch'e isabet etti. Yerden bitmede geldi. Yarı canından fazla gitti Farfetch'in ve Farfetch düştü. Holy'nin ultisinin gelmesine çok az bir süre vardı. Yetişmiyor. Ejder 35 saniye kala bir skor buldu Busquets. Baron pozisyonunda Leona'ya bitkinlik geliyor. Mercy takım savaşının içinde neredeyse hasar vuramadan düşüyor. Tüm hasar Holy Phoenix'e kalıyor ki bir Kalista'nın zaten kapı gibilerin olduğu, sürekli kitle kontrollerin geldiği bir savaşta da hasar vurması tek başına tüm hasara yüklenmesi kolay değil.
Evet.
Bu ejder ruhu getirecek Misa'ya ama alma ihtimalleri yok ki. Bu arada Leona üst koridordan devam ediyor ve ışınlanı var. Aytekin'in ışınlanı yok.
Farfetch.
Farfetch yerden bitme tuttu. Yarı canı gitti. Farfetch ultiyi kullanıyor. Yakaladı. XNS'i yakaladı. XNS sıçra yatıyor. Çok az bir canı var. XNS çıktı buradan.
Kireas'ın sıçrası yok.
Kireas fazlasıyla hasar vuran bir Grave var ama Grave yakalanıyor. Grave'den de bir sıçra. Şimdi savaşa dahil olan bir Kerim var. Bitkinlik biraz geç geldi ama yine de fena değil gibi görünüyor.
Çok iyi bitkinlik.
Fate'den ulti. Leona'dan kullanılan son anda bir Zhonya var. Leona burada düştü.
Leona da düştü. Çok iyi ok.
İki skor birden ok. Ondan sıyrılan bir Kireas var. 2'ye 0 bir değişim. Az canlı hayatta kalan isimler Busquets'te bir kez daha.
Busquets bu arada çok iyi savaşmadı aslında bu savaşta. Çok ayrılardı. Çok fazla hata da yapıldı ama ona rağmen iki tane skorla çıkmayı başarıyorlar. Kireas burada çalmayı deneyecekti ama onu gören Batu yaklaşmasına izin vermiyor ve Busquets.
Bu arada gelen bir Leona ultisi daha. Takip gelecek mi bakalım? Takip yok. XNS'e denenmişti bu ulti.
Daha doğrusu güçlendirilmiş minyon, süper minyon değil. Buradaki
Fate sıçrattı. Leona'nın hiçbir şey olmadığını biliyor ve Leona'yı aldı Grave.
çok iyi oyun Fate'den.
Fate harika hazırladı pozisyonu Grave için. İki tane inhibitor düşürüyor Busquets. Dakika 39.
Bitirmek isteyecekler. Fate'in can çalması var. Burada canını dolduracaktır Fate.
Oyunu bitirmeyi zorlayacak mı bakalım Busquets. Busquets sezon aşamasını ikinci bitirmek onların elinde ve kendi yollarını çiziyorlar. Şimdi bir deneme var. Ulti atıldı.
Farfetch!
Farfetch sersemletildi. Örgü duvar geliyor. Ece'nin çağrısı kullanılıyor ama arada kalan Kireas düştü.
Mercy! Mercy yakalandı.
Bu arada bir skor daha ve maçın sonu demek bu.
<laughs> Busquets!
Bu maçın sonu demek. Mercy düştükten sonra oyun bitiyor artık. 40 dakikalık bir karşılaşma. Ve Busquets geri dönüp kazanmayı bildi mücadeleyi.
İnanılmaz!
Ya çok uzun bir maçtı.
Yani Aykut elindeydi Misa'nın. Erken oyunu kazandılar. İki baron aldılar.
Ve maçın öyle bir kopma noktası var ki analiz masası muhtemelen üzerinde uzun uzun konuşacaktır dayı.
Bu arada ikinci baronda savaşa başlamasalar belki de maçı bitireceklerdi o baronla.
Belki de.